En büyük hayalim İstanbul'un toplumsal cinsiyet eşitliğine önem veren bir şehir ve bu konuda öncü bir şehir haline gelmesi.
Bir siyasi irade, bir siyasi kimlik, bir kişi her şeye karar verir duruma geldiği bir ortamın çok sıkıntılara gebe olduğunu, bizleri nasıl tehditlere doğru sürükleyeceğini bence hepimiz artık yakinen biliyoruz. Böyle bir tehditle bir daha karşı karşıya kalmama mekanizmaları için bugün burada toplandık. Bir müsilaj meselesiyle Marmara'nın kurtuluşunu konuşuyoruz. Davullarla, zurnalarla Marmara Denizi'nin üzerinde biriken müsilajı temizledik diye zafer naraları atmaya kalktık. Bunların hiçbirisi elbette ki ne doğru ne de bir sonuç alınabilir bir metot. Esas olan sistemin tümden yenilenmesini sağlamak ve bu yolculuğu başka bir eksene doğru çevirebilmekte. 2050 vizyonunun tek amacı var, geleceği gerçekten hep beraber analiz edebilmek. Ortak akıl mekanizmasını en değerli mekanizma olarak hisseden bir belediye başkanıyım.
İstanbul'u uzun vadeli planlamaya çalışmak ve bunu ortak akılla yapmaya çalışmak, farklı görüşlerden, farklı yaş gruplarından, farklı cinsiyetlerden, farklı eğilimlerden insanların ortak aklıyla yapmaya çalışmak çok değerli bir çalışma.
Kendi kendine yetebilen, kültürünü muhafaza edebilen, tarihini muhafaza edebilen, yeşilini muhafaza edebilen bir şehir hayal ediyorum.
16 milyon için çalışıyoruz.